Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ile Elazığ Basketbol İl Temsilciliği tarafından düzenlenen U on altı Basketbol Yaz Ligi müsabakaları sona erdi. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu normal yerel lig müsabakaları öncesi altyapıdan basketbola dönüş kapsamında düzenlenen Yaz Ligi karşılaşmaları sonucunda Elazığ Belediyesi Ulaşım Spor Kulübü U on altı basketbol takımı şampiyon oldu. Elazığ Yakup Kılıç Spor Salonu'nda oynanan final karşılaşması Elazığ Gençlik Spor'la Elazığ Belediyesi ebuaş Spor arasında oynandı. Oldukça çekişmeli geçen maçta rakibini elli üç kırk sekiz mağlup eden ebuaş Spor üçte üç yaparak şampiyonluğa ulaştı. Kupa törenine Elazığ Belediye Başkan Yardımcısı Nazif Bilginoğlu ve Gençlik ve Spor İl Müdürü Şube Müdürü Alaaddin Özdemir katıldı. Şampiyonluk kupasını Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Şube Müdürü Alaaddin Özdemir'in elinden alan şampiyon sporcular şampiyonluk sevincini doyasıya yaşadılar.